Merhaba Nesine.com üyeleri, ben Kerim Can Özdal. Pazar bülteni ile karşınızdayım. Bugünden 4 tane maçı sizler için seçtim. İlki 520 kodlu Twente Feyenoord mücadelesi. Feyenoord son maçta Excelsior'u 5-0 yendi. Hem de bunu forvet oyuncuları Jorgensen ve Van Persie'nin eksikliğinde yaptı. Bu 5-0'lık galibiyette hücum hattının ne kadar geniş olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü takımın en etkili iki forveti santraforu bu maçta yoktu. Bu iki oyuncu çalışmalara başladı ve Van Persie ile Jorgensen'in bu maçta oynama ihtimalleri bulunuyor. Oynayamasalar bile dediğim gibi geçen hafta zaten hücum etkinliklerini göstermişlerdi. Şimdi de karşılarında Twente gibi zayıf bir rakip var. Twente tabii ki artık dipten kurtulma adına, düşme hattından kurtulma adına bu maçta bütün riskleri alacaktır. Bu Feyenoord'un da işine gelir diye tahmin ediyorum ve gollü bir karşılaşma olur. Ben 2.5 üstünü öneriyorum ama burada risk alıp dileyenler 3.5 üstünde değerlendirebilir. 133 kodlu Nice Rennes maçı Fransa Lig 1'den iki takım da son dönemde çıkışa geçti ve üst sıralardaki yerlerini korudu. Rennes son hafta içinde daha doğrusu Monaco ile erteleme maçı oynayıp 1-1 berabere kaldı. Rennes'de genç forvet İsmail Sarr dikkat çekiyor. Rennes maçı öncesinde oynadığı 3 maçta da Monaco maçı öncesinde oynadığı 3 maçta da gol atmıştı. Monaco'yu boş geçti. Ama Rennes'in hücumda zaten İsmail Sarr haricinde Korkuf, Khazri başta olmak üzere çok önemli hücum oyuncuları var. Bu oyuncuların ben Nice'e karşı skor üretmesini bekliyorum ama Nice de evinde mutlaka karşılık verecektir. Ben karşılıklı gol tercihini 1.55'ten ideal bir seçim olarak görüyorum. Burada gol sayısı daha da artabilir. Biraz daha risk alıp 2.5 ve 3.5 üstünde değerlendirebilirsiniz. 139 kodlu Metz Lyon maçı. Lyon ilk 3'ün peşinde. İlk 3'e girmeye çalışıyor. Bu konuda Marsilya ile yarışıyorlar. Takımın 16'şer gollü iki oyuncusu Fekir ve Mariano Diaz geçen hafta yoktu. Toulouse ile karşılaştılar ki buradan 3.5 altı tercihini önermiştim. Karşılaşmayı Lyon 2-0 kazanmayı başardı. Golleri Depay attı. Şimdi Depay'ın yine bulunacağı maçta Fekir dönemiyor ama Mariano Diaz, yani 16 gollü forvet oyuncusu Mariano Diaz dönüyor ve rakip de Metz, ligin en zayıf takımı. Ben Lyon'un Metz'e karşı hata yapmayacağını düşünüyorum. Handikap riskine de girilebilir. Son maçım 141 kodlu Eintracht Frankfurt Hoffenheim mücadelesi. Burada da Almanya'da zorlu bir karşılaşma olarak görünüyor. İki takımın da Avrupa hedefi var. Ama takımların son dönem performansına baktığımızda Hoffenheim ön plana çıkıyor. Çünkü son 5 maçta 13 puan topladılar. Son maçta Köln'ü 6-0 mağlup ettiler. Çok formda oldukları bir dönemden geçiyorlar. Eintracht Frankfurt da iyi bir takım. Şu ana kadar performansı üst düzeydeydi. Beklentilerin üzerindeydi ve teknik direktör Kovac'a zaten Dortmund ve Bayern Münih gibi takımların ilgisi olduğu ortaya çıktı ve basında yer aldı. Bu da bence takımın genel anlamdaki performansını olumsuz etkileyebilir. Çünkü bu tip durumlarda teknik direktörlerin ya da oyuncuların bir takım motivasyon anlamında eksiklik yaşadığını bazı örneklerden biliyoruz. Eintracht Frankfurt'ta bunun etkisi zaten son maçta görüldü. Evlerinde Werder Bremen'e mağlup oldular. Bence bunun devamı gelebilir. Yani Frankfurt'tan bu dönemde bir düşüş bekliyorum. Karşılarında da bu kadar formda bir Hoffenheim varken ben Hoffenheim'in çifte şansını öneriyorum. Eintracht Frankfurt'ta 6 gollü forvet oyuncusu Rebic'in oynama ihtimali çok düşük. Bunu da belirteyim. Bu 4 maçı bir araya getirdiğimizde 4-17 oranlı bir kupon oluşuyor. Herkes yapacakları kuponlarda bol şans diliyorum.